Bugün Roblox'ta sen misin? Tamam, bu bir şey olmaz.
Direkt bak git.
Sesini kısalım. Evet. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz?
Direkt git, direkt git. Bak arkadaş şöyle yaptı.
Bugün sizlerle beraber Roblox par parkuru oynuyoruz. Ay Roblox diyorum. Brawl Stars parkuru. Zaten sesten de anlamıştırsınız. Evet. Hızlıca bunu geçiyoruz. İlk defa Roblox geldi.
Ne?
Roblox geldi, ilk defa alıyorum kanala.
Ne? Hı.
Benim zaten vardı. Şuradan hop diye geçelim diyecektim, geçemedim. Hızlıca geçtim zaten. Daha kırk altı saniyede. Şöyle, şöyle, bir de şöyle, bir de şöyle. Evet, geçtik. Ay! <laughs> Sanırım o camlardan geçiyoruz. dört dakikalık bir video çekeceğim. İnşallah seversiniz ya da beş, fark etmiyor. Uf. Çok kötü düşüyoruz. Yanında ablam da var. Şuradan şu kahverengi şeye basalım diyecektim.
<coughs>
Evet.
Süpermen Amine her yerde.
Her zaman.
Oha, oha, Amine tutun. Oh. Oyun bakta kaldı. Aa Amine şu ördek neye benziyor biliyor musun? Hani P U B G'de vardı ya senin dediğin.
Ya tamam, silah alıyorsun işte. <laughs> Silah alınanlar.
Biz oraya bir kere gittik. Geberip. <laughs>
Elif susar mısın? Bak böyle hareketlerine çok gıcık oluyorum senin. Hemen. Ay bir anda sandım ben baştan mı başlıyorsun? Burası zormuş hakikaten. Oh, oh, oh. Ya susar mısın?
Ay av diyorsun, benim de gülme krizim var diyorsun.
Evet.
Ama o gelmez.
Ay az kala düşüyordum. Evet.
Yağmur, yağmur üstüne.
Sus. <laughs> Ya sussana.
<laughs> Amine'nin balık şarkısı.
E susar mısın?
Tamam tamam.
Git buradan.
Hmm. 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 Bir an, bir anda geçsene.
Evet.
Neden uğraşıyorsun?
Böyle oynanıyor zaten Roblox.
Böyle o.
<laughs> Şuradan. Bak. Görüyor musun?
Uça uça gitti yemin ederim.
Sus.
Uçtum. <laughs>
Elif. Ya
Uç. Hızlı gittin demek istedim.
Elif susuyor musun ya?
Her şeyi yanlış anlama.
Susuyor musun? Brawl Stars arkadaşlar, ben Brawl Stars giydir, girdim de. Hiç de Brawl Stars <laughs> değilmiş. Bakın Brawl Stars'la ilgili hiçbir şey yok. Neyse parkur işte.
En son Spike'ın resmi vardı.
Evet.
Parkurda.
Hop. Evet.
Come on.
Şunların da üstünden geçiyoruz. Geçemiyoruz bunun yüzünden.
Benim ne suçum var?
Dikkatimi çok böyle yapıyor.
Sen de benim P U B G'de öyle yapıyordun.
Hemen şöyle atlayalım, zıplayalım, hoplayalım, hoplayalım. Arkadaşlar son iki dakika kaldı videonun bitmesine. Ama olmuyor, <laughs> olmuyor. Burayı nasıl geçebiliriz ya? <laughs>
Dın dın dın.
Evet, devam ediyoruz. Benim aklıma hep bir şey geliyor. Elif de ona gülüyor. Sanki bak Elif, bak çok sinirleniyorum şu hareketlerine. Çık. O telefonu arkadaşlar şey yapıyor. Ben babama <laughs> vereceğim telefonu. Yapma. <laughs> Ne yapıyorsun ya?
Göbek atıyorum.
<laughs>
<laughs> Tabii. Ağzımı açtı mı benim?
Ağzım yok ki açsın.
Uy. Tabii tabii. Boş laflarla geliyor ya.
Evet, bunu güzelce geçtik. Şuradan sadece bir tane atlayacağız. Diğerleri full koş. Şuradan şöyle geçeriz. Buradan da böyle. Bu kolaydı. Ya sus. Zırt pırt arkadaşlar kafamı karıştıracak şeyler yapıyor. Arkadaşlar on dakikalık mı olsa bu video? Acaba çok merak ettim.
Arkadaşlar. P U B G videosu gelecek miydi?
Evet. otuz otuz like gelsin ya. Bir gelsin ya. Sen o ağzını açma. Son şeyde ölüyorum ya. Ay en sinir olduğum şey.
otuz like gelirse çok mutlu olurum.
Bu arada ben oynuyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Buna otuz like gelsin. İşte yirmi de gelsin. P U B G belki gelir. Belki ama. Böyle çok ciddi değil belki. Ha sus ya sus.
Gelir ya. <laughs> Öldükten sonra böyle konuşuyor. <laughs>
<laughs> Ay gıdıklıyor. <laughs> Yapma. Yapma.
Ay doğum günüm. Aa tabii tabii.
Arkadaşlar Elif'in doğum günü için size hediye olsun. Elif'e hediye edin. Ne biliyor musunuz? otuz like. Değil mi?
Hayır.
Ne?
P U B G Mobile. <coughs>
<laughs> otuz like sonra P U B G Mobile olacak.
Hayır ya, otuz like çok değil mi? Biraz fazla kaçırırım.
O zaman elli abone.
Hayır.
elli abone olalım arkadaşlar.
kırk kırk kırk.
kırk abone olalım.
kırk abone olunca P U B G Mobile geliyor.
Hah ya sus ya. <laughs> Sus ya bak gıdıklıyor.
Tamam ben sızıyorum. Gidiyorum ha.
Gitme be. Ya. O nasıl atlıyor?
Zıplayıver çekeni.
Aa, mantığı var. Durun ben de yapacağım.
Zıp zıp yapıyor anne.
Ya sus yapma.
Ay bu.
Arkadaşlar geliyor ayaklarıma dolanıyor. <laughs> Yapma. Gıdıklanıyorum.
Ama ayağını sadece bu korkuyorum. Ayağını sarılmasın.
<laughs> Bir de ayağıma sarılıyor.
Bak fotoğrafı da bu.
Bakın işte bu kadar korkak bebek var.
<laughs> Arkadaşlar biliyor musunuz? Bugün Amine ile Instagram'dan konuştuk.
Aynen görüntülü arama.
Annem de <laughs> Amine'nin fotoğrafını görmeniz lazım.
Göstermem asla.
<laughs> Rezil olursun. Efekt vermişti en komik efekt.
Şu arkadaşlar ağzı konuşunca oluyor ya. Ondan verdim.
Ab, ab, ab. <laughs>
Oy, son anda buradan da geldik. Sıra geldi buraya. Aa ya sus.
Size ben.
Ay.
Arkadaşlar var ya, Amine beni hiç uyutmuyor.
Evet. Uyuma diyorum, canım sıkılıyor. Oyun oynayacağız diyor.
Derslerini yapıyor. Ben de yapıyorum.
Çaba veriyorum arkadaşlar. E, bütün kitabın özetini yazdım.
Bütün kitabı.
Sadece sosyalini yazdım. Feninde yazacağım. Bugün cumartesi.
Az kaldı biliyor musun?
Sussana.
Ah!
Sus. Ah ah.
Ah! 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 Ah!
Ah. <laughs> Tam sekiz dakika oldu. Tamam. on dakikada bırakıyorum artık. Ne geçedim ne geçemedim. Hemen hop diye. Of.
Ah! Kemiğimi vurdu.
Son iki dakika kaldı. Hızlı, o yüzden olmam lazım. Ay yapma kız. Au, bekleyin. Devam edelim. Hop. Hop hop hop. Şuradan hop diye geçiyoruz. Hop hop hop. Evet. Bekleyin. Evet arkadaşlar, devam edelim. Kapatıyorum çünkü odaya geliyorlar. Ses çıkıyor. Size rahatsızlık vermek istemiyorum. Atlayalım. Hop.
Ben bu geçmelerde ustayım. Şuna geçelim. <laughs> Öldük. Gördüğünüz gibi. Evet, on dakika sonra. on dakika sonra dediğime bakmayın. on dakika olunca. Ya da on bir dakika. on bir dakika benim için ideal bir saat arkadaşlar. Evet. Daha oradan geçeceğiz. Hadi. Geçelim. Şöyle of. Arkadaşlar ama ben basmadım ki. Buradan zaman kaybı oluyor işte. Al bakın bug'a giriyor. <laughs> Ya sonda ölüyorum hep. Tamam basmışım ya oraya. Kafam değmiş oraya. Düştüm. Evet arkadaşlar, videomuzu kapatalım. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız ay bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Like atmayı unutmayın. Yine dediğim gibi hoşça kalın. Bay bay.